Kurban Bayramı'nın birinci günü nedeniyle partiler de kendi aralarında bayramlaştılar. C H P ilçe teşkilatındaki bayramlaşma öğle saatlerinde Marmaris Belediye Başkanı Ali Acar, Armutalan Belediye Başkanı Muhammed Ünlü ve Marmaris Ticaret Odası Başkanı Mehmet Baysal'ın da katılımıyla gerçekleştirildi. AK Parti ilçe teşkilatında da bugün bayramlaşma telaşı vardı. AK Parti ilçe Başkanı Kadem Mete yaptığı konuşmada tüm İslam aleminin bayramını kutladı.
Özellikle ülkemizin içerisinde bulunduğu bu barış ortamının bundan böyle artarak devam etmesini ve milletçe, devletçe huzur içerisinde iki bin yirmi üçlere, iki bin yetmiş birlere ulaşmayı nasip etsin diye, e, temenni ediyorum.
iki bin on dört yılında yapılacak olan yerel seçimlerde belediye başkanlığına AK Parti'den adaylığını dün yaptığı başvuruyla resmileştiren Akdeniz Üniversitesi Personel Müdürü Hüsnü Gülez ve Muğla Büyükşehir Belediye Başkanlığı'na aday olan ve hali hazırda Muğla Vali Yardımcılığı görevini yürüten Mestan Yayman bayramlaşmak için parti binasında bulunan iki isimdi.
E, amacımız inşallah e, AK Parti'nin bayrağını bu bölgede, özellikle e, Marmaris'te hep birlikte sizlerin desteğiyle ve hep birlikte yöneterek e, dalgalandırmak. E, bu da çok uzak bir ihtimal değil.
Ben de mübarek Kurban Bayramınızı en içten duygularla kutluyorum. İnşallah Salı günü saat ikide ben aday adaylığımı açıklayacağım. Vakti müsait olanları bekleriz. Bu sefer bu işi başaracağız diye düşünüyorum.
Yaman bayramlaşma programının devam edeceğini söyleyerek program hakkında bilgi verdi.
Yarın nasip olursa Köyceğiz'den başlayıp Seydikemer'e kadar devam edeceğiz. Üçüncü günde Yatağan ve Milas'ta bayramlaşmalar olacak. yüz yetmiş bin oy eğer ki üç yüz kırk bine çıkarsa sevgili dostlar, o zaman bütün gelecek bizim olacaktır.